Çocuklar, Düğme, Memo, Bahar! Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Ayşe! Ayşe! Aç ablacığım bir gözlerini. Bana bak bir. Aç gözlerini Ayşe'cim. Çocuklar. Çocuklar. Anneciğim. Güzel prensesim benim.
Teyze derdi.
Ha? İyi misiniz?
Teyze derdi.
İyi misiniz? Evet bir tanem teyze geldi. Canımın içi. Annem. Bakayım sana bir. İyi misin bir tanem? İyi misin aşkım? İyisiniz değil mi? Allah'ım şükürler olsun iyisiniz. Bak şimdi bana bak Bahar'ım. Siz şimdi burada güzel güzel oynayın kardeşinle, tamam mı? Ben, ben hemen geleceğim. Hadi. Hadi. Ayşe. Ayşe bak bana. Ayşe ablacığım bak. Aç ablacığım bir gözlerini. Bana bak bir. Ayşe korkutma Allah aşkına beni. Nasıl ayıltacağım ben bu kızı? Ayşe.
Efendim Atıf abi.
Alo Kerim Bey. Hüseyin Bey vuruldu.
Ne demek vuruldu ya? Nasıl durumu şimdi? Atıf abi doğru söyle, iyi mi? Tamam, tamam, tamam. Hangi hastane söyle, geliyorum hemen.
Ay bismillah. Oğlum bu ne telaş? Nereye gidiyorsun böyle?
Ben bir Hülya'ya bakacağım.
Aa, ay o ateşi başına vurmuş bunun. Nasıl özlediyse artık karısını. Ay.
Aa. Kız. Hayırdır? Ne o, yine gül mü döktünüz yollarıma? Sırf sen iyi geçinim diye yapıyorsun ama. Avcunu yalarsın avcunu. Güllerle olmaz bu iş. Bugün benim doğum günüm falan mı kız? Yok, daha bir gün var doğum günüme.
Aç ablacığım bir gözlerini. Bana bak bir. Ayşe korkutma Allah aşkına beni.
Hülya!
Hadi bir kalkmaya çalış ablam. Bir şey yap hadi ne olur.
Hülya iyi misin?
Nilay abla! Nilay! Nilay abla koş! Koş yardım et! Koş yardım et!
Ne oldu?
Bayıldı. Uyandıramıyorum Nilay abla, bir şey yap Allah aşkına.
Ayşe, ablacığım aç bak gözlerini, buradayız biz. Ayşe.
Sen ilgilen, ben, ben Kerim'i arayayım, Kerim'i arayayım. Telefonum nerede benim?
Ayşe, ablacığım hadi aç gözünü. Hadi.
Seninle hiç uğraşamayacağım şimdi Hülya. Kim bilir kavga etmek için ne mevzu buldun gene. Sana bu zevki tattırmayacağım.
Seni arayan da zaten kabahat.
Hülya. Eter bu. Bununla bayıltmışlar.
Allah'ım sen büyüksün yarabbim. Mahir, Mahir hemen Allah aşkına eve gel. Eve biri girmiş, Ayşe'yi bayıltmış. A- ayıltamıyoruz. Kaya abiyi de al. Bilmiyorum işte Mahir, Allah aşkına gelemem.
Hülya, Hülya kendine geldi.
D- tamam ayıldı şimdi, kapatıyorum ben.
Tamam şef, hemen geliyorum. Kayır, şey, şey yapın. Ee, sen e, benimle gel, Hülya'nın yanına gideceğiz.
Lan ne oluyor?
Ee, Ceylan, sen burayı kapat, kitle. Ee, buradan taksiye bin, evin oradayım. Hemen eve gir, kimseye hiçbir şey deme. Stres yapma.
Mahir abi ne oluyor?
Yok bir şey yok, korkma sen benim dediğimi yap. Kaya hadi, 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 hadi.
Ya, ya tamam gidiyorum dur.
Hadi.
İki ayağın bir pabuca sokma. İşte adisyonu buraya bırak.
Hadi yürü. Lan başlatma şunu, yürü hadi.
Ya tamam gidiyoruz ya. Lan dursana.